Merhaba arkadaşlar, PC Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatacağım videomda bilgisayar kapatmanın kısa yolunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ne alaka? Onun da kısa yolu olur mu? Olur arkadaşlar. Biz de burada Windows 8'de daha zor yerde veya farklı yerlerde bunu bir kısa yol olarak nasıl yapacağınızı, hangi kodla yapacağınızı ve bu ne gibi işlerde işimize yarayacak onları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önce arkadaşlar bilgisayarımıza bir sağ tık yapıyoruz. Yeni diyoruz. Kısa yol. Evet arkadaşlar, buraya buradaki kodu yapıştıralım. Kodumuz ne? Shutdown boşluk orta tire S boşluk orta tire F boşluk orta tire T boşluk. Arkadaşlar shutdown kapat komutu. Buradaki S, T, F, T parametreleri. Bu sondaki çift sıfır da saniye bazından kodu. Yani burada kısa yolu oluşturduğumuz zaman oluşturalım. İsim verirsiniz. Herhangi bir isim verelim. Kapat diyelim mesela. Son diyelim. Evet, bilgisayar kapatmak için simgemiz bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buna bir de ikon verelim. Özellikler. Simge değiştir diyelim. Böyle bir mesaj gelecek. Bunun simgesi yok diyor. Tabii biz buluruz. Burada bir sürü simge var arkadaşlar. Size kalmış hangisini koyarsanız. Bana kalsa ben bunu koyarım.
Evet arkadaşlar. Şu an bilgisayarımıza çift tıkladığımız zaman direkt kapatır. Şimdi bizim ne işimize yarayacak bu? Buradan değiştirebiliriz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Diyelim ki bir oyun indiriyoruz veya bir film indiriyoruz. İndirme süresi atıyorum 2 saat veya 3 saat diyelim. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Mesela 3 saat ise 3 çarpı 60 diyoruz. Eşittir. 180 çarpı 60 eşittir. 108 10.800 saniye. Tabi buraya 10.800 yazarsanız bilgisayarınız tam 3 saat sonra kapanır. Çift tıkladıktan sonra. Tabi biz bu kadar yapmayalım. Mesela atıyorum buraya 30 saniye diyelim. Gibi. Evet arkadaşlar. Anlatmak istediğim buydu. Umarım işinize yarar. Evde olmadığınız zaman, bir indirme bittiği zaman bilgisayarınız istediğiniz zamanda, sizin ayarladığınız bir zamanda kapanmasını sağlayan bir uygulama. Tabi bunu programlarla da yapabilirsiniz. Mesela 3200 dedik. 3200 saniye sonra kapansın dedik mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oturunuz kapatılmak üzere. Windows 53 dakika içinde kapatacak. Kapatma işlemi başlayacağı saat 23 Ekim 25 Cuma 18.38, yani 18.38 28'de bilgisayarımız kapanacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesaj da burada. Tabi bunu kullanan firmalar var. Nasıl yapıyorlar? Kendi sistemleri olan sistemlerini güncelledikten sonra bu linki ekliyorlar. Sistem güncelledikten sonra belirli bir zaman sonra bu linkten istedikleri zaman tüm bilgisayarları kapatabiliyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlatacağım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.